Leyla'ların sınıfı haftada iki saat bilim uygulamaları dersi almaktadır. Bu derste öğretmen sınıftaki her bir öğrenciye laboratuvarda hücre bölünmelerini gözlemlemek ve incelemek için bir hücre vermiştir. Öğretmenleri bu hücrenin on beş dakikada bir ikiye bölündüğünü söylemiştir. Öğretmeni Leyla'ya iki saat sonunda hücre sayısının kaç olduğunu sorduğunda Leyla'nın vereceği cevap aşağıdakilerden hangisidir? on beş dakikada bir hücre ikiye bölünüyormuş. Peki iki saat sonunda ise bize hücre sayısını soruyor. iki saat yüz yirmi dakika yapar. yüz yirmi bölü on beş dersek de sekiz kere bölme işlemi gerçekleştirilmiş olur. Bir hücre on beş dakikada bir ikiye bölünüyor. Başlangıçta bir tane var. on beş dakika sonra ikiye bölündüğü için iki. otuz dakika sonra her bir hücre tekrar ikiye bölüneceği için aslında iki katıdır. Yani dört. on, e, tekrar on beş dakika sonra her bir hücre tekrar ikiye bölüneceği için sekiz diye devam eder gider. Aslında hep ikili, e, katını alarak gidiyoruz. Peki on beş dakika sonra iki tane varsa yüz yirmi dakikada sekiz tane iki olacağı için demek ki sekiz tane ikinin çarpımıdır. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tabanlar aynı ve kuvvetleri bir olduğu için de toplarsak da iki üzeri sekiz olarak cevabımızı buluruz. Cevabımız C seçeneği.